Selam arkadaşlar. Bu videoda bir önceki videoda öğrendiğimiz string fonksiyonlarının görevleri çözümlenecek. Bu çözümleri yaparken lütfen adım adım dikkatle dinleyin. Birinci görev ne diyor? İçerisinde string olan beş değişken oluşturunuz. Daha sonra len fonksiyonu kullanarak karakter sayılarını ekrana yazdırınız. Len fonksiyonu daha önce öğrenmiştik. Bu fonksiyon istediğimiz değişkenin karakter sayılarını, daha doğrusu değişkenimizin içerisinde var olan string değerinin karakter sayısını verir. Başlayalım. Örneğin isim diyelim. İshak. Okul diyelim. Kal. Takım diyelim. Takim. Fenerbahçe. İl diyelim. İstanbul. İlçe diyelim. İlce yazalım. Ç'yi kullanmayalım. Kağıt hane. Tabi burada şunu hatırlatmak istiyorum. Değişken ismi oluştururken özellikle Türkçe karakter dediğimiz Ş, yumuşak G gibi harfleri kullanmıyoruz. İngilizce'de olmayan. Ancak tırnak içerisine yazdığımız stringlerde özgürüz. İstediğimiz gibi kullanabiliriz. Şimdi beş değişkenim oluştu. Bunların hepsi string değerleri taşıyor. Yazdıralım. Ne yapıyorduk? Biz karakter e, sayısını len fonksiyonuyla çalıştırıyorduk. Print diyoruz. Parantez açıyoruz. Len diyoruz. Bir daha parantez açıyoruz. İsim diyoruz. Sonra yine aynı şekilde tüm değişkenlerimi göreyim. Burada dikkat etmemiz gereken, print yazdıktan sonra parantez açıyoruz, len giriyoruz, parantezi tekrar açıyoruz, isim giriyoruz ve iki parantez açtığımız için iki parantezi de kapatıyoruz. Tıpkı değişkenlerin tipini gördüğümüzde type yazdığımız gibi bu kısımda e, bunu yapıyoruz arkadaşlar. Çalıştıralım bakalım. Evet, ekrana geldi. İshak, Kal, Fenerbahçe, İstanbul ve Kağıthane'nin sırayla karakter sayıları beş, üç, on, sekiz ve dokuz. Bu görev bu şekilde. İkinci görevimiz, içerisinde string olan bir değişken oluşturunuz. Daha sonra e, köşeli parantez içerisinde sıfır kodunu kullanarak harfleri sırayla ve tek tek yazdırınız. Bunu biliyoruz. Deneyelim.
Şurada isim değişkenim dursun. Buna uygulayayım ben bunu. Ne diyeceğim burada? Print diyeceğim. Parantez açacağım. İsim diyeceğim. Köşeli parantez açacağım. Sıfır vereceğim. Evet. Sıfırıncı yani ilk başta yer alan karakteri i karakterini yazdı. Sırayla bunu kopyalayıp yapıştırarak toplam beş harfli olduğu için beş print fonksiyonu yeterli. bir, iki, üç ve dört olarak değiştirebiliyorum. Ve tek tek ekrana yazdırayım. Evet, şu şekilde İshak olarak yazdı. Üçüncü görevimiz içerisinde string olan bir değişken oluştururuz. Daha sonra köşeli parantez açıyoruz ve iki noktayı koyup sıfır kodunu kullanıyoruz. Buna sliding deniyordu. Şimdi buradaki kısımda mesela İshak e, Bezci yapalım şunu. Bunu bölelim. Bunun kuralı şuydu. Print yazdık. İsim yazdık. Köşeli parantezimi açtım. İki noktayı koyduktan sonra bir karakter yazarsam o karaktere kadar yazar. İki noktayı koymadan önce karakter sayısını yazıp sonra iki noktayı koyarsam o karakterden sonra yazar. Mesela İshak e, kelimesi K harfi sıfır, bir, iki, üç, dördüncü harf K harfi. Çünkü i sıfıra denk geliyor. Ondan sonra devam ediyor. beş boşluğa geliyor. altı Bezci'nin B'sine geliyor. O zaman şuraya altı verip devamını yazdırabilirim. Evet, Bezci'yi yazdırdı. Yok eğer bu noktayı başa alırsam bu sefer altıdan öncesini yazar. O zaman da İshak yazması lazım tabii ki. Evet, İshak yazdı. Bunun mantığı bu kadar. dört. String olan iki değişken oluşturunuz. Daha sonra artı operatörünü kullanarak iki değişkeni birleştiriniz. Bunu biz sizinle çok yaptık. Yapacağım yine. İsim dedim. Soy isim diyeyim. Bezci. Bunu birleştirmenin çok basit bir yolu var. Print diyoruz. Aynı toplama işlemi gibi isim artı soy isim. Burada dikkat etmeniz gereken kısım nedir? Bu ikisini bu şekilde yazarsanız arasına boşluk koymadan yazar. O yüzden şu artıdan sonra çift tırnağımı açıyorum. Bir boşluk karakteri ekliyorum. Ondan sonra tekrar artıyı veriyorum ve tekrar başlatıyorum. Evet, şu şekilde boşluklu yazdım. Çok aşırı derecede birbirinden ayırmak istiyorsanız şuradaki boşluğu artırırsınız. Uzak yazar birbirine. beş yani son görevimiz, içerisinde string olan bir değişken oluşturunuz. Daha sonra yıldız operatörünü kullanarak beş kez yazdırınız. Bunu da deneyelim. İsim dedik, İshak. Bunu beş kere yazdırmak için ne yapıyorduk? Parantez isim çarpı beş diyelim.
Evet, şu şekilde yazdı. Birleşik yazdığında ne yapıyorduk? Hemen şu İshak'ın K'sine bir boşluk koyuyoruz ve tekrar çalıştırıyoruz ve birbirinden alt kısımda ayrı yazdığını görüyorsunuz. Görevlerimiz bu kadar. Bunlar çok kullanılan komutlar mı? Ee, orta derece diyelim. Ne aşırı derecede kullanılır ne de hiç kullanılmaz diyebiliriz. Bunlar karşımıza çıkabilir. O nedenle bunları iyi öğrenin. Ee, ve hatası olanlar da hatasını lütfen düzeltsin. Teşekkürler. Bir sonraki derste görüşmek üzere.